Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir Katina denemesi yaptım. Katina falına, ilişki açılımına bir bakalım dedim. Şimdi burada açık konuşma, bir teklif, bir karşılaşma var ama bu karşılaşmada duygular dile gelecek diyebilirim. Ve bu duygular samimiyetle, içtenlikle dile gelecek. Sizi risk ya da şöyle diyeyim, yani endişelerinizi oluşturan, risk oluşturan bir konum diyeyim daha doğrusu. Evlilik meselesi gündeme gelecek. Bu da şu demek oluyor. Zaten şuradaki kartta da sonuç ortada. Bir evlilik teklifi alacaksınız. Size biri açılacak arkadaşlar ve nasıl söyleyeyim, iyi bir evlilik diyeyim. Yani bu şimdi bir deneme olduğu için biraz böyle karıştırıyorum ama çok güzel çıktı yani. Şimdi bir teklif alacaksınız. Yani biri karşınıza çıkacak ve içtenlikle duygularını size anlatacak ve samimi olacak. Bu gerçek duygularını anlatacak ve evlilik teklifi olabilir bu. Bir karşılaşma yaşamışsınız zaten geçmişte. Bu karşılaşmayı karşılaştığınız kişiyle olabilir. Şuna bakacağım bir hemen. Sadık, ilgili, duyarlı bir eril enerjiyi temsil eder. Aile kurmak, samimiyet, aile bağları onun için önemlidir. Yani evleneceğiniz, sizi taçlandıran kişidir bu Karina'da. Taçlandıran şeydir ve bu bir kişi olarak çıkmış. Ve tekrar okuyayım. Bu kişi şöyle bir kişi: sadık, ilgili, duygusal bir eril enerjiyi temsil eder. Aile kurmak, samimiyet, aile bağları onun için önemlidir diye yazıyor. Yani gerçekten içten, samimi, duygularına doğru dillendiren bir insan diyebilirim. Bu size bir evlilik teklifinde bulunabilir böyle biri. Yalnız bir kişi daha çıkmış ama bu kişi daha böyle narsist, bencil bir insan var. Bu belki hoşlandığınız başka biri de olabilir. İki kişi arasında kalacak olabilirsiniz. Ama çok dikkat edin. Bu kişi sizin gelecek kartınıza çıkmış. Bu var olan bir kişi. Şu var olan bir kişi şu gelecek kartında çıkmış. Karşınıza başka biri daha çıkacak demek. İki kişi çıkacak ve bu iki kişinin arasında kalacaksınız ama dikkat edin, şunu <laughs> seçmeyin. Narsist, evliliğe, ilişkiye sıcak bakmayan bir insan. Şimdi bu kart sizi temsil ediyor. Burada bağlarınızdan bütün sizi engelleyen neler varsa oradan kurtuluyorsunuz demek. Anahtar bu demek. Yani üzerinizde bir enerji, kötü enerji, böyle bir halsizlik ya da ilgisizlik, sizi engelleyen bir düşünce tarzı falan varsa, ne varsa diyeyim daha doğrusu, hepsinden kurtuluyorsunuz. Baykuşa gelirsek bu da çevrenizi söyler. Bu da çevreye karşı daha akıllı davranacaksınız. Çevrenizdeki insanlara karşı daha bilinçli hareket edeceksiniz. Ya da çevrenizdeki insanların size karşı neler hissettiğini, nasıl davrandığını, ne gibi bir niyetler içerisinde olduğunu daha anlayabileceğiniz bir duruma geleceksiniz demek. Yani daha akılcı hareket edeceksiniz çevrenize karşı. Şu kart hayal, hayalleriniz, umutlarınız, beklentilerinizdir. Güneş kartı çıkmış. Bu da hani umutlarınız çok güzel. Güneş kartı çıkması da olumludur. Hayallerinizin gerçekleşme ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Ve en son kartımıza geliyoruz. Şimdi bu kartı şöyle yakından göstereyim. Yüzük, evlilik. Evleniyorsunuz arkadaşlar. Nişanlanabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Kartı okuyayım ben. Nişanlanabilir ya da izdivaç yapabilirsiniz. Mutlu bir yaşamın olacak, mutluluk ve zenginlik söz konusu. Yani bu zenginlik derken çok paranız olacak manasına da gelebilir ama evleneceğiniz kişiyle tam bir uyum içerisinde olacaksınız anlamına da gelir. Olumlu kart çıktığı için bu falan evlilik niyetiyle izlediyseniz diyebilirim ki evleniyorsunuz. Karşınıza biri çıkmış. Yani daha önce karşınıza çıkan bir insan aslında şöyle bir ipucu vermiş bu fal. Şimdi bakınca iki kişi çıkacak dedim ya. Daha önce karşınıza çıkmış olan kişiyi seçebilirsiniz. Sonradan gelecekte çıkacak olan kişi ya da en son çıkan kişi diyeyim, gelecekte demeyeyim. Hani iki kişi vardır hayatınızda hali hazırda. İlk çıkan kişiye bir dikkat edin derim. Çünkü o evlenilecek bir kişi. İkinci sıradaki de biraz narsist ve daha çok kendine has yaşam tarzı olan bencil bir insan diyebilirim. Yani zaten bir tanesi evliliğe yakın olmayan, genellikle zaten onlar <laughs> tercih edilir, daha çok baskın olur, hayır ben onu istiyorum filan denir ama şunu söyleyeyim size, daha önce karşılaşmış olduğunuz kişi size evlilik teklif edecek, yeni karşılaştığınız kişi ise bir beraberlik yaşamak, hani evlilik, ilişki bile böyle var yok arasında yaşayabilirsiniz o kişiyle. Bunları bile ipucu olarak alabilirsiniz. Hangisini seçebilirim sorusuna cevap olarak. O yüzden bence çok tedbirli ve dikkatli olun. Çünkü yanlış bir seçimle hayatınızı narsist bir insanın egomanyalarına, hegemonyalarına mı deniyor? Bir şey deniyor işte, tam hatırlayamadım. Ona teslim etmeyin. Onun bencilliklerine teslim etmeyin. Çünkü narsist bir insanla yaşamak gerçekten çok zor. Şuna odaklanalım arkadaşlar, <laughs> evlilik ve şuna odaklanalım. Bir deneme çekimiydi bu. Deneme çekimi için açtım. Umarım güzeldir. Yorumlarınızı bekliyorum. Katina yorumlarımı beğenirseniz yorum yapın arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın, abone olun derim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.